Antakya, medeniyetlere öncülük etmiş, bilimin, tarihin, inançların kalbi. Eşsiz tarihi eserleri, doğal güzellikleri, köklü gelenekleri, zengin kültürel mirasıyla Akdeniz'in incisi Antakya. Ve bu topraklar üzerine kurulan okulumuz, eğitim öğretim hayatına başladığı günden itibaren sıcak, mutlu, büyük bir aile olabilmeyi başarıyla sürdürmüştür. Sorumluluğunun bilinciyle geçmişten gelen izleri geleceğe aktaran, köklü tarih ve kültüründen faydalanarak yarınlara umutla bakan Hatay Erol Bilecik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. 1944-1945 öğretim yılında Antakya Belediyesi İtfaiye Garajı'nda öğretime devam ederken çevrenin ihtiyaçlarını karşılamak üzere daha geniş ve kapsamlı imkanlara sahip olan bugünkü ana bina yapılmıştır. Antakya Erkek Enstitüsü olarak tesviyecilik, demircilik, marangozluk bölümleri ve 90 öğrencisiyle eğitim öğretim faaliyetlerine başlamıştır. 30 derslikli yeni binamızda eğitim ve insan sevdalısı, hayırseverimiz Erol Bilecik tarafından 2008 yılında eğitim öğretime açılmıştır. Hayırseverimiz Erol Bilecik tarafından yaptırılan ve 2012-2013 eğitim öğretim yılında hizmete açılan ek atölyeler binasıyla 225 kişilik Erol Bilecik Kongre Merkezi bulunmaktadır. 14.500 metrekarelik alanda kurulu olan okulumuzda 32 derslik, 12 atölye, 10 bilgisayar laboratuvarı, 2 resimhane, zengin bir kütüphane ile öğrencilerimize ve tüm personelimize hizmet sunan kantinimiz bulunmaktadır. Okulumuzda yeşil alan ve oyun alanları kapasitesi için ayrılan alansa 8300 metrekaredir. Okulumuz bilişim teknolojileri, radyo, televizyon, elektrik, elektronik teknolojisi, makine teknolojisi, metal teknolojisi, mobilya ve iç mekan tasarımı, motorlu araçlar teknolojisi, moda tasarım teknolojileri ile yenilenebilir enerji teknolojileri alanlarıyla eğitime devam etmektedir. Okulumuz bünyesinde fen bilimleri ağırlıklı eğitim veren Anadolu Teknik Programı'yla endüstriyel teknik alanlarda mesleki formasyon kazandıran Anadolu Meslek Programı mevcuttur.
Ayrıca okulumuza ait 275 erkek öğrenci kapasiteli bir pansiyon faaliyettedir. Öğrencilerimizin sağlıklı, temiz ve rahat edebilecekleri bir ortamda barınma ilkesiyle düzenlenen pansiyonumuzda yemekhane, şark köşesi, spor salonu, etüt odaları, kütüphane, dinlenme ve televizyon salonu bulunmaktadır. Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitimdir ki bir milleti ya özgür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder sözlerinde de ifade bulduğu gibi yetişen her bireyin topluma, ailesine ve kendine faydalı olarak yaşamasını sağlamayı ilke edinen okulumuz, tüm bireyleriyle ahenk içerisinde çalışarak gelecek nesilleri yetiştirmeyi hedeflemektedir. Okulumuz mezunları, ilimiz ara eleman ihtiyacının büyük bir kısmını sağlamaktadır. Mezun öğrencilerimiz, yüksek öğrenime devam edebilmekle birlikte elde ettikleri iş yeri açma belgesiyle kendi işyerlerini kurabilmekte, ilimizin ve ülkemizin herhangi bir yerinde kendilerine yönelik iş sahalarında rahatça çalışabilmektedirler. Bu doğrultuda çevreye, sanayiye ve istihdama eleman yetiştirmeyi bir görev olarak üstlenen okulumuz, Avrupa Birliği kapsamında Hatay Sanayici ve İş Adamları Derneği, İşkur, Antakya Ticaret Odası ve Mustafa Kemal Üniversitesi ile koordineli olarak yürüttüğü projeler ve açtığı kurslarla gençlerin hayallerini yeniden canlandırmaktadır. Kalifiye birer eleman olarak yetişmelerini sağlayarak istihdam alanlarının sorunlarının çözümüne de destek olmaktadır. Döner sermaye çalışmaları. Okulumuzda döner sermaye çalışmaları ağırlıklı olarak metal teknolojisi, mobilya ve iç mekan tasarımcılığı alanlarında yoğunlaşmıştır. Çevredeki birçok okulun masa ve sıra ihtiyacı okulumuz tarafından karşılanmaktadır. Alınan birçok farklı siparişte yine atölyelerimizde öğretmen ve öğrencilerimiz tarafından gerçekleştirilmektedir. Yapılanı yeterli bulmamak, insanın ileri gitmesindeki ilk adımdır. Sözünü ilke edinen okulumuz, eğitimde kalite yönetimi uygulamaları kapsamında yaptığı çalışmalarla 2011-2012 eğitim öğretim yılında Yılın Kaliteli Okulu dalında Türkiye üçüncüsü oldu. Ankara Başkent Öğretmen Evi'nde düzenlenen ödül töreninde Türkiye üçüncülüğü Kalite Beratı ödülünü alarak Türkiye'de kaliteli okul ödülü alan 65 okuldan biri oldu. Sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur prensibiyle hareket eden okulumuz, sportif faaliyetlere öğrencilerimizi sürekli sevk etmekte, desteklemekte ve birçok başarılara imza atmaktadır. Okulumuz öğrencileri güreş, futbol, handbol ve satranç alanlarında Türkiye, bölge ve il bazında önemli dereceler elde etmişlerdir. Her konuda olduğu gibi sosyal ve kültürel etkinliklere de önem veren okulumuzda her öğretim yılı içerisinde öğretmen ve öğrencilerimiz tarafından şiir ve müzik dinletileri, tiyatro gösterileri düzenlenmektedir.
Ey Ulu Gazi, bizi kurtar! Ey Ulu Gazi, bizi kurtar!
Okulumuz bununla birlikte birçok sosyal organizasyonun okul çatımız altında sergilenmesine ev sahipliği yaparak tüm kadromuzun monotonluktan uzaklaşmasına katkı sağlamaktadır. Rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri. Okulumuzda öğrencinin bireysel ve sosyal gelişimini desteklemek, duygusal sorunlarında yardımcı olmak üzere gerekli rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri verilmektedir. Bu serviste her öğrencinin ilgi, yetenek, mesleki değer, başarı ve motivasyonu oranında mesleki tercih yapması ve kendine uygun mesleğe yönelmesi, iş yaşamına ve mesleğe hazırlanması için çalışmalar yapılmaktadır. Çevrenin eğitim ve öğretim düzeyini karşılamak, okulda yapılan meslek eğitimini iş ve hizmet hayatının gerektirdiği koşullarda gerçekleştirmek ve çevre okul işbirliğini kurmak hedefiyle eğitim ve öğretimi hız kesmeden sürdüreceğiz. Okulumuzun daha nice mezunlar verme ve ülke ekonomisine katkılar sunma arzusuyla gençlerin gözünden geleceğe güvenle bakmalarını sağlamak için çalışmaktayız. İlimizin gururu Hatay Erol Bilecik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi.